Kocan ne zaman öldü teyze?
6. ayın 15'ini öldü.
6. ayın 15'ine.
Ondan
Ne zaman evlendiniz?
evlendiğimizi ne bileyim.
Çok oldu diyorsun.
Çok oldu.
Köyde miydiniz, Antep'te miydiniz?
Köydeydik.
Köydeydin. Peki evlenmezden önce hiç konuştunuz mu? Çıktınız mı onunla?
Ha.
He? Hele anlat anlat.
Nereden çıkmadı? İki kere çıkmam vardı.
Konuşmadın hiç.
Ben küçüğüydüm, kendi büyüğüydü.
E peki nasıl evlendiniz?
Nasıl mı evlendi?
He.
Babam emmim eskerdiydi, kendi de çütümüz mütümüzü sürerdi. Dağdasının eviydi. Allah'ın kadarıymış, yük çekerdik. Bizi de şeyle vururdu. Sana bokumu sıstımız yeter ben dedim biraz. <laughs> İpin turasıyla bir de emmim şey vardı, bizi yüke giderdik, dağın dibine vururdu. Bir Allah'ın da kadarıymış.
Hiç konuştunuz mu daha önce evlenmeden?
Ne hatır olsun.
He?
Ne hatır olsun. Küçüğüdüm diyeyim.
Küçüktün yani, küçüktün ama konuşmadın.
Ha.
Peki bir gönül koymadın mı kendine?
E tabi gönül konmasa yornak iş var mı?
Aşkın büyüsüne kapıldım diyorsun yani.
Beni Körvekaz'a vereceklerdi. Ben Körvekaz'a vermem dedim.
Teyze, aşkın büyüsüne kapıldın yani.
Ha. E tabi.
Sevinme hala kendisini.
E sevmem mi? Peki.
Özlüyor musun kendisini? He? Hele söyle ya.
Kimi?
Kocanı özlüyor musun?
E özlemem mi? Bir sürü çocuğun babası, yastık nökerin.
Sağ olasın teyzem.
Tabii.
Sevgililer günde ona ne diyorsun?
E ne? Ne hatırlıyorsun?
<laughs> Tamam teyze.
Hüseyin gel.
Teyze eskiden çıkma var mıydı köyde? Konuşma var mıydı?
Nide?
Gençler arasında.
Yok. Ben...
Bu Ilıcak yolu varmış bir tane.
Ha.
Orada konuşurlarmış.
E tabi göz açık olan, şey olan, yaşlı olanlar konuşurdu. Bizler küçüğüydük. Ben 13'ü bitirmişim, 14'te gelin olmuşsun.
Tamam yenge.
Fes var dizede.
He?
Fesin dibine sırmarı pursu, ipe, iğne vurur, ilmeçek olurdu.
He.
Buralardan gümüş doldururdu. Kafan götürmezdi.
Evet.
Üç etek giydirirlerdi, üç tane üç etek giydirirlerdi, bir de üstüne çuha vardı içeri, onu giydirirlerdi. Atın üstüne şerirlerdi herkesi.
Evet.
E kafan götürmezdi, şurada o şey ergiversin, bir de sakandırığı vardı. Burayı çek derlerdi, çek, kelle gidince ağır kelle götürmüyor, gümüş çeki.
He. He, öyle öyle çeke çeke gelin ederlerdi.
Ha, çeke çeke gelin oldu.
Tamam.
Şu da Sultan Karı.
Şu kim baba iki erkek?
Biri ortadaki Hüseyin amca.
Ne anladım? 77. Ayın 7. Ayın 14'ünü öldü.
7. ayın 14'üne.
14. 7. Ay.
Menenjit demişti annem.
Evet.
Menenjitten vefat etti.
Evet.
Hüseyin abi.
Buyur.
Sen onu bırak şimdi.
Benim
İsmini soyadını söylesen.
Ben kendim mi?
Evet.
Hüseyin Dönmez.
Babanızın adı?
Süleyman Dönmez.
Şşt. Bir daha başlayalım. İsmini söylesene abi.
Hüseyin Dönmez.
Babanızın adı?
Süleyman Dönmez.
Lakabınız ne?
Benim adım Tıkna, babamın adı Kamış.
Kamış.
Almış.
O resimde gördüğümüz Kamış olarak geçiyor.
Evet.
Resimdeki kadının adı neydi?
Sultan.
Sultan.